Selamlar arkadaşlar. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, İnkılap tarihinin son konusu olan Atatürk dönemi Türk dış politikasını da bugün işledikten sonra Allah izin verirse yarın Çağdaş Dünya Türk tarihine giriş yapacağız. O dersimiz de 5 üniteden oluşmaktadır. Duruma göre bakacağız ama genel olarak her bir ünite için yani 5 video olacak. Yani her bir ünite için 5 video, yani her toplamda 5 ünite olduğu için 5 ünite konularını 5 video şeklinde yayınlayacağız. Bakalım nasıl olacak? Konunun uzunluğuna tabii göre hazırlayacağız videoları. Evet, hemen isterseniz lafı uzatmadan Atatürk dönemi Türk dış politikasına giriş yapalım ve bitirelim burada inkılap tarihini. Evet arkadaşlar, 1923-1932 yıllar arasında Türk dış politikasının temel 4 esası vardır. 1. Tam bağımsızlık, 2. Gerçekçilik, 3. Akılcılık, 4. Barışçılık. Bu 4 temel esasa göre dış politika yer almıştır diyoruz. Evet, bizim için, Türk tarihi için önemli bir mesele olan Musul meselesini, Irak'la ilgili bir sorun, tabi İngiltere'nin de içinde olduğu bir sorun. Bakalım nasıl çözümlenmiş, hep birlikte göz atalım konuya. Musul meselesi Lozan'da gündeme gelmesine rağmen çözümün sonraya bırakılmıştı hatırlayacağınız üzere. Yine 1924'te bu sorunu çözmek için Haliç Konferansı toplandı. Bu konferansta Türkiye Cumhuriyeti adına Ali Fethi Okyar gitti bu konferansa, yani Türkiye'yi temsil eden kişidir. 1925'te konu Milletler Cemiyeti'ne götürüldü. Yine doğuda Suriyelilerin İngilizler tarafından silahlandırılması, Süleymaniye kentinin vurulması ve doğuda Şeyh Said isyanı çıkması Türkiye'nin Musul üzerindeki etkinliğini azaltmıştır. 1926 Ankara Antlaşması ile bu sorun çözüldü. Evet, sorun çözüldü ama bizim aleyhimize mi lehimize mi ona bakalım.
Buna göre Musul İngiliz mandaterliğindeki Irak'a bırakılacak. Musul petrollerinin %10'u 25 sene ile Türkiye'ye verilecek gibi kararlar alındı bu Haliç Konferansı'nda. Bu konu misak-ı milliye uygun çözümlenmemiştir arkadaşlar. Yani aleyhimize çözüldü. Evet, ikinci konu yabancı okullar sorunu. 1924'te çıkarılan Tevhid-i Tedrisat Kanunu sonrası özellikle Fransa ile sorun yaşandı. Türkiye'nin kararlı tutumu sonucunda yabancı okullar Türk hükümetinin isteklerini yapmak zorunda kaldı. Bu sorun da böyle çözülmüştür. Evet, üçüncü konu nüfus mübadelesi konusu. Yunanların İstanbul'da daha fazla Rum bırakma isteği yüzünden bu sorun ortaya çıkmıştır. Sorunu derinleştiren olay ise Yunanların Batı Trakya'da Türklerin mallarına el koymasıdır. Yine bu konu da Milletler Cemiyeti'ne götürülse de bir sonuç alınamamıştır. Yunan Başbakanı Eleftherios Venizelos 930 yılında Türkiye'ye yaptığı ziyaret sonucu Ankara, diğer adıyla Ahali Antlaşması imzaladı. Buna göre İstanbul'a yerleşme tarihine bakılmaksızın herkes İstanbul Rumu sayılarak mübadele dışında tutuldu. Yunanlarla dostane ilişkiler sonrasında 1954 yılına kadar, yani Kıbrıs sorununa kadar bu sorunlar devam etti arkadaşlar. Evet, 1932 ve 39 arası dış politika esaslarımıza baktığımızda iki temel esasımız var bizim. Bir, sınırlarımızı korumak. İki, barışa katkıda bulunmak gibi esaslar vardır arkadaşlar. Evet, 32 ile 39 yıllar arasında Milletler Cemiyeti'ne girişimiz olacak. 1932 bakalım Türkiye Milletler Cemiyeti'ne nasıl giriş yapmış? Milletler Cemiyeti kendi kuruluş ilkelerinden vazgeçerek ilk defa bir devleti kuruluşa üye olması için davet etti. Türkiye, İspanya'nın daveti ve Yunanistan'ın desteğiyle cemiyete üye oldu. Türkiye'nin Milletler Cemiyeti'ndeki ilk temsilcisi Cemal Hüsnü Taray'dır. Şu an günümüzdeki Birleşmiş Milletler, yani zaten 2. Dünya Savaşı'ndan sonra ismini Birleşmiş Milletler olarak günümüzdeki ismini alarak devam edecektir diyoruz.
Evet arkadaşlar, Balkan Antantı 1934 yılında yapıldı. Temeli 1933'te Yunanistan ile yapılan samimi antlaşmalar ile atılmıştır. Yine 1934'te İtalya, Almanya, Bulgaristan'ın tehditleri üzerine Atina'da bir araya gelen Türkiye, Yunanistan, Yugoslavya ve Romanya arasında batı sınırlarımızı güven altına almak için Balkan Antantı, diğer adıyla Balkan Paktı kurulmuştur. Bu pakta Balkan ülkesi olmasına rağmen Bulgaristan Ege Denizi'ne inme isteği ve Arnavutluğun İtalya'nın tehdidi üzerine katılamaması olmuştur. Balkan Antantı Boğazların Montreux'de Türkiye'ye verilmesinde etkili olmuştur. Yine İkinci Dünya Savaşı'nın çıkması ile önemini yitirmiştir diyoruz arkadaşlar. Montreux Boğazlar Sözleşmesi çok önemli bir sözleşme bizim açımızdan. 1936 yılında imzalanan bir sözleşme. Ayrıntıya inecek olursak Lozan'da komisyonun devam etmesi ve başkanın Türk olması kararlaştırılmıştır. Komisyon başkanı ise Vasıf Cemal Paşa olmuştur. 1931'de Japonya'nın Mançurya'yı işgal etti. 1932'de yine Avrupalı devletler ile ABD arasında herkesin güvenliğini sağlayacak kadar eşitlik şekilde silahlanması planı olan McDonald kabul edildi. Sorabilirler arkadaşlar. Şöyle sorabilir, yani mantıklı gelirsek yine 1932'de diye aynı böyle yazarlar. Avrupalı devletler ile ABD arasında herkesin güvenliğini sağlayacak kadar eşit şekilde silahlandırılmasına verilen planın ismi nedir diye sorabilirler. McDonald planıdır. 1933'te Londra Silahsızlanma Konferansı'nda Türkiye Boğazlar konusunu ilk defa dile getirmiştir. Yine 1936'da Almanya Ren'i, İtalya Habeşistan'ı işgal edince Fransa ve İngiltere Boğazlardaki askerlerini geri çekti. Bunun üzerine Türkiye ile ilgili devletlere bir nota çekerek şartların değiştiğini söyleyerek İsviçre'nin Montreux kentinde toplanmasını teklif ettiler. Görüşmeler sonucunda Montreux Boğazlar Sözleşmesi 20 yıllığına imzalandı. Maddelerine gelirsek 1. Boğazlardaki komisyon kaldırıldı ve Boğazların her iki tarafına Türk askerlerinin yerleşmesine karar verildi.
Bu sözleşmeyi en geç İtalya imzaladı. Ayrıca bu sorunun çözümü Türk-Sovyet ilişkilerini olumsuz yönde etkilemiştir. Evet, Akdeniz Paktı 1936 yılında olan bir pakt. İtalya'nın yayılmacı politikasına karşılık İngiltere'nin himayesinde kuruldu. Bu pakta Türkiye'de üye olmuştur. Kısaca bilmeniz budur. Başka bir şey yok. Sadabat Paktı 1937 yılında oldu. İtalya ve Almanya'nın yayılmacı politikasına karşılık Türkiye, İran, Irak, Afganistan arasında İran'da kurulmuştur. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasıyla önemini yitirmiştir. Paktın devamı sayılan Bağdat Paktı 1955'te kurulurken bu pakta önemini İran-Irak Savaşı sonucu tamamen yitirmiştir arkadaşlar. Evet, Hatay Sancak sorunu 1936-1937, 37'de biliyorsunuz Hatay ana vatana katıldı. Şimdi gelişmelere bakalım. <clears throat> Ya 37 miydi? O civarlarda katılmıştı Hatay ana vatana. Evet, 1936'da Almanya Fransa'ya ait Rennes şehrini işgal edince Fransa da Suriye üzerindeki mandasını kaldırarak buradaki askerlerini ülkesine çağırdı ve Hatay'ı da Suriye'ye bıraktı. Durumu kabullenmeyen Türkiye Milletler Cemiyeti'ne başvurdu. Cemiyet bölgeyi araştırması ve Sandler'i görevlendirdi bakın. Bölgeyi araştırması için Sandler'i görevlendirdi. Sandler yayınladığı raporunda Hatay'ın Türklerin himayesine katılmasını talep etti. Ve 1937 yılında Hatay Türk valisi atandı Hatay iline. 1938'de ise Fransa ile yapılan anlaşma ile Hatay Bağımsız Cumhuriyeti kuruldu. Bu devletin ilk ve son Cumhurbaşkanı Tayfur Sökmen olurken ilk Başbakanı Abdurrahman Melek olmuştur. Hatay Meclisi'nin kararıyla 1939'da İsmet İnönü döneminde anavatana katılmıştır. Evet, o civarlarda dedik 39. Mustafa Kemal Adana'da yapmış olduğu bir konuşmasında Hatay için şu sözü çok meşhurdur arkadaşlar. 40 yıllık Türk yurdu ecnebi eline bırakılamaz demiştir. Hatay meselesi için Mustafa Kemal Profesör Doktor Afet İnan ile mektuplaşmıştır. Hatay için bir de benim şahsi meselem dediği bir ildir, bir yerdir. Bunları unutmayalım. Hatay önemlidir arkadaşlar. İptal olan sınav sorusunda da cevap Hatay'dı. Onu da unutmayalım. Çıkabilir yani tekrar sorabilirler.
Devlet yönetimine, evet, bu dönemin artık kültür medeniyetine bakalım. Devlet yönetimi nasıl olur? Mustafa Kemal genelge ve kongrelerde demokratik meşrutiyet, demokratik temsil ve hukuki kurallara saygılı olmayı dikkat etmiştir. Devlet yönetimi bu üç kural çerçevesinde yönetmeyi tercih etmiştir Mustafa Kemal. Mustafa Kemal'e göre yani Türk vatandaşlığı tanımı nasıl olmalı? Onu bakacak olursak bu da bir soru, güzel bir soru olur arkadaşlar. Sorabilirler. Mustafa göre vatandaşlığın tanımı kalkınma yolunda birlikte ilerleyen, hür bakış açısına sahip olan, çağa uygun davranışlar gösterendir. İlk defa vatandaşlığın tanımı da 1924 Anayasası'nda geçer. Bunu da öğrenmiş olalım. Hukuk alanında yapılan çalışmalara bakarsak 1921 Anayasası Teşkilat-ı Esasiye kişi hak ve ödevlerine yer verilmez. Bu anayasa egemenlik ilk defa millete verilmiştir bu anayasada. Savaş zamanında yapıldığı için kısa ve özdür. Ayrıca tek yumuşak anayasamız 1924 Anayasası'dır. Pardon, 1921 Anayasası. 1921 Anayasası'nda yapılan ilk değişiklik devletin rejimi Cumhuriyettir maddesinin eklenmesidir. Sosyal hayata baktığımızda ilk nüfus sayımı 1927 yılında oldu. Atatürk nüfusu artırmak için şu çalışmaları yaptırdı. 1. Doğum engelleyici ilaç ve araçların kullanımı yasaklandı. 2. Çok çocuklu aileler vergiden muaf tutuldu. 3. 6 çocuklu üzerine ailelere bedelsiz tarla verildi. 4. Yurt dışında yaşayan Türklerin gelmesi için vize muafiyeti sağlanmıştır arkadaşlar. Evet, mimariye bakarsak mimari alanda yapılan çalışmalara Mimar Kemalettin'in yaptığı Gazi Eğitim Enstitüsü yine bu dönemin önemli eserlerinden biri. Vedat Tekin 2. TBMM binası ve Ankara Palası yapması yine önemlidir. Profesör Doktor en önemlisi Emin Halit Onat ve Doçent Doktor Orhan Aday'la yaptığı 1953 yılında Anıtkabir. Şu an Ankara'da zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Mustafa Kemal'in naaşının olduğu yerdir arkadaşlar. Sizin de bildiğiniz gibi. Yani bunu da bilmeyeni bu ülkede döverler yani.
Ali Talat Bey yine Beşiktaş ve Kuzguncuk iskelelerini yapmıştır. Resim yani tablo olarak çıkıyor da yani resim olarak geçer bu dönemde. İbrahim Çallı Zeybekler tablosu ve Hatay'ın ana vatana özlemini alan tabloları vardır. Ruhi Arel, Cemal Tollu, Ali Çelebi gibi isimler de bu dönemin önemli ressam ve tablocuları işte ressamcılarıdır. Heykel alanında baktığımızda Osmanlı Devleti'nde heykelini yaptıran ilk padişah Sultan Abdülaziz'dir. Yine ilk Atatürk heykeli ise İstanbul Sarayburnu'nda açılmıştır. Henry Cripple Ulus Zafer Anıtı ve Samsun Atatürk Anıtı'nı yapmıştır. Pietro Canonica ise Taksim Cumhuriyet Anıtı'nı yapmıştır arkadaşlar. Ordu konusuna geldiğimizde ordu gençleştirilmeye çalışıldı. Hazar projesi ve Konuş projeleriyle yaşlı askerler emekliye sevk edildi. Müzik, tiyatro diğer alanında baktığımızda Darül Elhan yine konservatuvarlar var. Darül Bedai İstanbul Şehir Tiyatrolarına dönüştürülmüş. 1927'de Muhsin Ertuğrul Türk Tiyatroları Genel Müdürlüğü olmuştur. Yine müzikte Profesör Doktor Paul Hindemith'in yazdığı rapor doğrultusunda Musiki Muallim Mektebi açılıp daha sonra bu mektep Milli Musiki ve Temsil Akademisi'ne, daha sonrasında da Ankara Devlet Konservatuvarı'na dönüşmüştür. Evet, bu dönemin müzikçilerinde Türk Beşleri diye 5 kişi geçer. Bunlar önemli kişilerdir arkadaşlar. Cemal Reşit Bey'in 10. Yıl Marşı'nın bestecisi olması, Adnan Saygun'un Özsoy Operası adıyla ilk operayı açıp Türkiye'nin ilk devlet sanatçısıdır. Adnan Özsoy, unutmuyoruz. Diğer 3 kişi var. Necil Kazım Akses, Ulvi Cemal Erkin, Hasan Ferit Alnar. Yine bu dönemin önemli ses sanatçıları, müzikçileridir. Müzecilik alanında yapılan çalışmalara baktığımızda 1924 yılında Topkapı Sarayı'nın bir bölümü müzeye çevrilip açılmıştır. Yine 1925 yılında Ankara Etnografya Müzesi'nin açıldı. Hatta Atatürk'ün, Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşının Anıtkabir'den önce bulunduğu yer Etnografya Müzesi'dir, unutmuyoruz. Yine 1927 yılında Konya Mevlana Müzesi açıldı. 1934 yılında Ayasofya Camii'den müzeye çevrildi. Yine 1937 yılında İstanbul Resim ve Heykel Müzesi açılmıştır arkadaşlar.
Eğitim alanında yapılan çalışmalara baktığımızda en önemlisi tabi 1924 yılında Tevhid-i Tedrisat Kanunu kabul edildi ve Türkiye eğitim alanında da ise Fransa'yı kendine örnek almıştır. 1925 yılında Ankara Hukuk Mektebi açıldı. Yine Osmanlı'dan kalma 1925'te medreseler kapatıldı. 1926 yılında Maarif Teşkilatı. Maarif ne demek? Günümüz Milli Eğitim Bakanlığı hakkında kanun çıkarıldı Maarif Teşkilatı hakkında. 1928'de Latin harfleri kabul edildi. Yine 1928 yılında Milletler Mektebi açıldı. 1931 yılında Türk Tarih Kurumu açıldı. İlk başkanı Tevfik Bıyıklıoğlu'dur. Yine bir yıl sonra 32 yılında ise Türk Dil Kurumu açıldı. İlk başkanı Sami Rıfat Yalnızgil'dir. Unutmuyoruz. Yine 1932'de Halk Evleri açıldı. 1933'te Profesör Doktor Albert Malche'nin yazdığı rapor doğrultusunda Darülfünun kapatılarak yerine İstanbul Üniversitesi açıldı. Arkadaşlar bu da güzel bir soru olur. Mesela 1933'te kimin raporu doğrultusunda Darülfünun kapatılarak yerine İstanbul Üniversitesi açılmıştır diye sorabilirler. Albert Malche. Sor niye sormasınlar? Barendot'u soran bunu da sorar yani. 1936 yılında öğretmen ihtiyacını karşılamak için Milli Eğitim Bakanı Saffet Arıkan döneminde eğitim kursları açılmıştır arkadaşlar. Evet, bu dönemin son alanı edebiyat alanına baktığımızda önemli şahsiyetler var edebiyatta. Edebiyata geçtiğimizde de arkadaşlar milli mücadele üzerinde birçok eser yazan Yakup Kadri Karaosmanoğlu önemli edebiyatçılarımızdan biridir. Kadro Dergisi, Türk İnkılabı'nın ideolojisi sistemleştirilmeye çalışıldığı yayındır. Biz burada yazmadık ama Yaban gibi eseri de milli mücadele ile ilgili önemli bir eseridir. Yine bir önemli kişi Kadir Arıburnu Atatürk'ten Anılar aldığında eseri vardır. Halide Edip Adıvar. Ateşten Gömlek milli mücadele üzerine yazılan ilk romandır. Unutmuyoruz. En son sınavda çıktı bakın. Falih Rıfkı Atay. Kirpi lakabıyla bilinir dediler. Eserlerine baktığımızda Zeytin Dağı ve Çankaya. Yine 1961'de yayınladığı Cumhuriyet dönemini anlattığı eserlerdir. Kazım Karabekir'in İstiklal Harbimiz eseri önemlidir. Samim Kocagöz yine Kara Kalpaklar.
Fahrettin Paşa Medine Müdafası kendisine ait değildir fakat hayatının anlatıldığı bir eserdir arkadaşlar. Fahrettin Paşa'yı biliyorsunuz. Hicaz Yemen cephesinden biliyoruz. Unutmuyoruz. Çok önemli bir şahsiyet. Her zaman soruya açık bir şahsiyettir. Yine Kemal Tahir Yorgun Savaşçı eseri, Ali Fuat Cebesoy'un Sınıf Arkadaşım Atatürk adlı eseri vardır. Yine Tarık Buğra Küçük Ağa ve Osmancık eseriyle bilinir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Atatürk dönemi Türk dış politikası genel tekrar videomuz dersimiz bitmiştir. Allah izin verirse yarın Çağdaş Dünya Türk tarihine Sovyet Rusya ile başlayacağız. Yani 2020. yüzyılda dünyanın durumuna bakacağız. İşte oradan giriş yapacağız. Umarım güzel ders olmuştur. Hoşunuza gider. Yarınki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.